Profesör Doktor Muzaffer Uysal hocamız var. Kendisi Massachusetts Amherst Üniversitesi Turizm İşletme Bölümü öğretim üyesi ve bakalım hocamız bize bu sürdürülebilir yaşam için sorumlu tüketici olmak konusunda neler söyleyecek. Muzaffer Hocam hoş geldiniz. Söz sizin. Buyurunuz.
Teşekkür ederim Sinan Hocam. Sizlerle beraber olmak keyif verici. Tabii konu çok kapsamlı, çok geniş. Bu konuya benim yaklaşımım biraz makro, biraz da mikro açısından olacak. Önce birkaç gözlem paylaşmak isterim. Benim çalışma alanım büyük bir kısmı turizm ve doğal kaynak kullanımıyla ilgili. Tabii son belki 25 yıldır, 20 yıldır da aynı alan içerisinde yaşam kalitesiyle ilgiliyim. Çalışmalarımın pek çoğu bu konuda. Dolayısıyla sürdürülebilirlik alanımızda uygulama açısından önemli kavramlardan şüphesiz birisi ve yaptığımız tüm akademik çalışmalarda, yöresel yaptığımız işte çalışmalarda sık sık kullandığımız veya işte anlamaya çalıştığımız kavramlardan birisi olduğu bir gerçek. Bu bağlamda şunu söylemek istiyorum. Günümüzde belki sürdürülebilirlik fonksiyonel bir tanım olarak kullanılmaya başladı. Yani amaca göre, yere göre, sektöre göre, kaynak çeşitlerine göre, kullanım çeşitlerine göre anlamlaştırılıyor. Dolayısıyla fonksiyonel açıdan tanımlanması gereken bir kavram şekline dönüşmeye başladı. Ve hatta ölçümleri de buna göre şekillendiriliyor. Yaptığınız konuna göre işte özel sürdürülebilirlik ölçümleri geliştiriliyor. Bu bir kasaba için de olabilir, bir kurum için de olabilir veya herhangi bir diyelim ki faaliyet için de olabilir, bir festival için de olabilir. Bu bağlamda sürdürülebilirlik bir zihniyet hali, bir felsefe, bir düşünme biçimi, bir üretim veya tüketim biçimi şeklinde algılanmaya başladı. Dolayısıyla ortak bir sorumluluk anlayışı gerektiriyor.
Belirli bir yer ve zamanda mevcut kaynakları paydaşların refahından ödün vermeden kullanmanın bir yolu olarak ortaya çıkıyor. Tabii objektif olarak tanımları da söz konusu değişik işte bilim dergilerinde, kitaplarında sık sıkça karşılaşıyoruz. Uluslararası kuruluşlar da aynı şekilde bu konuda binlerce sayfalık raporlar, göstergeler, ölçümler sundular bizlere. Ve aynı zamanda diyelim ki alandaki, mekandaki meydana gelen fiziksel değişimlerin ki süreç içerisinde ve bu değişikliklere diyelim ki kişisel ve toplumsal davranış reaksiyonlarını da inceleyen, onları da içeren bir kavramdan bahsediyoruz. Dolayısıyla bu sürdürülebilirlik kavramı aynı zamanda değişmelerin, gelişmelerin ve kişilerin reaksiyonlarının yönetimini de kapsayan bir kavram. Şimdi bu bağlamda sürdürülebilirlik doğrudan sorumlu tüketim ve üretimle ilgili akıllı tüketici olmakla doğrusal ilişkiye sahip diyebiliriz. Şimdi biz bugün daha çok diyelim ki sürdürülebilir yaşamdan ziyade ben daha çok akıllı tüketici olmak veya sorumlu tüketici olmak kavramlarına değinmek istiyorum. Çünkü daha önce sürdürülebilirlik kavramları hakkında da yeterince bilgiler paylaşıldı ve kendi sahamızda da bu bilgiler fazlasıyla var. Şimdi bireysel kurumlar veya düzenleyici hangi somut sorumlulukları üstlenmeli? Bu konuya değinmeden önce kısaca kendimize şunları hatırlatalım. Biz sorumlu tüketici dediğimiz zaman genel olarak ne anlıyoruz veya ne algılanması gerekiyor? Tabii bunun cevabı genel olarak kolay. Şöyle diyebiliriz. Konuya tümcel, holistik açıdan baktığımız zaman konu içeriği olarak hem sorumlu üretim ve hem de sorumlu tüketim ekosisteminden bahsediyoruz ki buna hocalarımız az da olsa değinmiş oldu. Bu çerçeveden baktığımız zaman çevresel tutumların tanınmasında genel iki görüş yaklaşım söz konusu. Belki birisi ekolojik bir paradigmden bahsediyoruz. İşte diyoruz ki biz insanlar tüketici olarak çevremize duyarlıyız. İşte kullandığımız, tükettiğimiz ürünler olsun daha dikkatli olmamız gerekir. Çevrede bizden başka diğer yaratıkların olduğunu kabul ediyoruz ve onlarla bir harmoni içerisinde yaşamamız gerektiği görüşü söz konusu. Bu tamamen çevresel tutumların oluşturduğu bir yaklaşım şekli. Kişilerdeki diyelim tutum algılar, ekolojik bir yaklaşım. Buna ekosentrik dediğimiz kavram. Buna biraz daha zıt olan diğer bir kavram da var. Diyelim ki ekosentrikten biraz, sentrikten biraz uzak, daha çok insan merkezli tutumlar. Buradaki kastedilen antroposentrik dediğimiz bu yaklaşımda tabii Adil bir yaşamdan bahsetmeksizin kullandığımız bu ekosistem içerisinde tüm canlılar ki bunlara kaynak olan cansızları da ilave ettiğimiz zaman bu diyelim bizden farklı olan diğer kaynakların hepsini bizler için yaratıldığı ve hayatımızı kolaylaştırıcı elemanlar olarak gören ve o tutumu benimseyen bir felsefi yaklaşımdan bahsediyoruz. Antroposentrik bir yaklaşım. Ama genel anlamda bu ekosisteminde üretimin ve tüketimin dengeli bir şekilde yapılması için hepimizin adil, dengeli bir yaşam sistemini oluşturmamız gerekiyor. Doğa yaşam alanı tüm canlı ve cansızların ortak malı, paylaşılan olan, yaşanan ve kullanılan bir alandan bahsediyoruz. Sadece bizden oluşmuyor. Belki bu konuşmamızın temelini teşkil ediyor. Bu biz bir makro yaklaşım. Hem diyelim ki kaynaklarımızın daha iyi incelenmesini sağlıyor. Aynı zamanda kişilerin tutum ve davranışlarıyla çevreyle olan ilişkileri bizim hem tüketimimizi hem de üretimimizi etkiliyor anlamına geliyor. Şimdi sorumluluk anlamında sorumlu tüketici kim olmalı, nedir? Her şeyden önce satın alma kararlarında diyelim ki sadece fiyat veya ihtiyaç değil. Çünkü sorumlu veya akıllı tüketici ürünün çevresel, etik ve toplumsal etkilerini dikkate alan kişi olarak algılıyoruz. Özellikle diyelim ki yapılan tüm bilimsel çalışmalarda gerek pazarlama alanında olsun, gerekse diyelim ki sosyal sahada veya işte turizmde bunların bir parçası. Bunları biz böyle görüyoruz, böyle algılıyoruz. Yeterince de bu gibi tanıma diyelim ki bilimsel katkılar var. Şimdi geçmiş tarihe gidersek bazı güzel sözler var. İşte felsefeciler söylemiş, bilim adamları söylemiş, Nobel ödülü alan işte ekonomistler söylemiş. Ben bir Sokrates'in söylediği <laughs> bir lafı sizlerle paylaşmak istiyorum. Diyor ki gerçek zenginlik ihtiyaçların azlığıdır. Sade yaşamak, ölçülü tüketmek insanı daha özgür ve mutlu kılar. Yani bu gibi kavramlar 2000-2500 yıl önce de gündeme getirilmiş. Çok değerli diyelim felsefeciler, düşüncüler, işte düşünenler tarafından da ortaya sergilenmiş. Ve biz kendi kültürümüze, yapımıza baktığımız zaman <laughs> belki hepimiz bunları biliyoruz. Basit gibi gelir ama değerli atasözlerimiz de söz konusu. Bunlardan birkaç tanesine bir baktım. Hepimizin hatırlayacağı gibi diyoruz ki ayağını yorganına göre uzat. Yani gelirine göre harcama yap. İsrafa kaçma. Bu önemli, akıllı bir yaklaşım, tüketici olmak. Sizin olan gücünüzden ziyade ihtiyaca göre ve diğerlerine karşı saygınızdan dolayı yapmak istediğiniz bir tüketimden bahsediyoruz. Aynı şekilde Değişik bir atasözü diyoruz ki sakla zamanı gelir zamanı. Bu da küçük önemsiz görünen şeylerin bile değeri olabilir. Buradan bizim kastettiğimiz diyelim ki daha çok sürdürülebilir kavramı içerisinde doğal kaynaklarımızı sadece kendimiz için, bugün için kullanmaktan ziyade çocuklarımızın da kullanabileceği bir şekilde diyelim ki üretime yönlendirmeyi işaret ediyor. İşte komşu komşusunun külüne muhtaçtır. Bundan kastedilen de buradaki tüketim anlayışı içerisinde bana göre <laughs> toplumsal dayanışma ve paylaşımın önemliliğini vurgulayarak bu işte tüketim anlayışının bu büyük ekosistem içerisindeki diyelim ki ortak veya paydaşların sorumluluk hissetmeleri, yani tümsel, bütünsel bir sorumluluk anlayışı, konuya holistik şekilde yaklaşmamız, yani biz bu parçanın ekosisteminin bütünüyüz, beraberiz. Bir tüketici, örneğin bir örnek vermem gerekirse şimdi giyim alışverişi yaparken ki bunu pek çoğumuz yapıyoruz, etiketlerden bahsediyor hocalarımız, adil ticaret veya fair trade sertifikaları olduğundan bahsediyoruz. Ve özellikle bu gibi diyelim ki ekosentrik anlayışına sahip olan tüketiciler veya daha duyarlı, hassas olan kimseler bu gibi işaretlere yönelerek diyelim ki tüketimlerini gerçekleştiriyorlar. Örneğin ben diyelim ki mavi bayrak sahip olan herhangi bir diyelim destinasyona gitmeyi tercih ediyorum. Veya diyelim ki iyi bir ortamda işte diyelim sürdürülebilir iş uygulamalarını yapan diyelim ki Hilton Head Island'daki bir otele gitmeyi tercih etmiş oluyorum. Dolayısıyla burada hem doğaya hem de üretici emekçilere saygı gösterdiğimizi vurgulamış oluyoruz. Şimdi sorumlu yönetici dediğimiz zaman aynı kavramlar yine geçerli. Sadece işletmenin karını amaçlamayan, bunun ötesinde diyelim ki topluma katkıyı ve çevresel sürdürülebilirliği destekleyecek ve bunu gözeten bir liderden bahsediyoruz. Dolayısıyla bu kurum bir banka olabilir veya diyelim ki bir otel olabilir. Örnek vermemiz gerekirse bir otel müdürü çalışanların iş yükünü ve sağlık durumunu dikkate alarak vardiya planlaması yapar. Aynı zamanda yerel tedarikçilere öncelik verebilir. Çünkü sürdürülebilirliğin bir parçası da diyoruz ki kullandığımız tüm malzemelerin yöresel olarak temin edilmesi gibi. Dolayısıyla bu da bölgesel kalkınmaya katkı sağlar. Bu düşünceye sahip olmak demek hem akıllı tüketici hem de akıllı üreticiyi destekleyen bir kavramdan bahsediyoruz. Şimdi kurum seviyesine gittiğimiz zaman şimdi burada tabii bunların özellikleri birbirlerine örtüşse dahi bir yerden ikinci yere geçiyoruz. İşte bireysel, kişisel, daha sonra işte diyelim ki kurumsallıktan bahsediyoruz veya işte kurumdan bahsediyoruz. En üst düzeye geldiğimiz zaman bu bir şirket olabilir, işte bir Halk Bankası olabilir veya işte diyelim ki bir Marriott Hotel grubu olabilir. Burada sorumlu kurum faaliyetlerinin çevreye, toplum ve ekonomi etkilerini göz önünde bulundurmasından bahsediyoruz. Dolayısıyla burada etik değerlerinin ortada olması, şeffaflığın en üste çıkarılmış olması ve bu gibi kavramların diyelim ki kurumsal olarak düşüncenin, şirketin işte tüm değerlerine yansımış olması, felsefesine yansımış olması, bunlardan bahsediyoruz. Dolayısıyla kurumsal sosyal sorumluluk projelerinin oluş ve bunların işte paylaşış şekli de üst düzeyde diyelim ki sorumlu bir kurum tüketiciliğinden bahsediyoruz. Bir örnek vermemiz gerekirse şimdi bir banka sadece finansal hizmet sunmakla kalmıyor günümüzün ortamında. Aynı zamanda diyelim ki herhangi bir nedenle gençlere finans bilgileri, finansal okuryazarlık veya eğitimini vermek istiyor ki bu işte örneğin sürdürülebilir hakkında bilgi vermek gibi veya karbon ayak izini azaltmak için dijital hizmetleri teşvik etmesi gibi. Bunlar da bu sorumlu, kurumsal sorumlu tüketici seviyesinde örnekten bahsediyoruz. Şimdi biraz konuyu değiştirerek ben hangi somut sorumlulukları üstlenmeleri gerekir? Biz kişisel olarak diyelim veya işte kurumsal seviyede bunlar ne olmalı diye sorduğumuz zaman ben 3 tane ana noktanın önemli olduğunu işaret etmek istiyorum. Birincisi, somut sorumlulukları üstlenmek önemli noktaların birisi şeffaf bilgilendirme ve karar süreçlerinin şeffaflığıdır. Bu çok önemli. Siz buna işte güvenin yaratılması diyebilirsiniz, markanın desteklenmesi diyebilirsiniz. Önemli olan burada bireyler, kurumlar ve düzenleyiciler ki bunlar işte regülasyonları yapanlar, kanunları getirenler, kararların ekonomik, çevresel ve toplumsal etkilerini açık bir şekilde paylaşmaları gerekiyor. Çünkü bu paylaşım demek, şeffaflığın ortaya sergilenmesi demek, tüketici açısından güveni sunmak demektir ki bu sürdürülebilirliği de destekliyor. Örneğin kurumların ESG skorları dediğimiz çevresel, işte sosyal ve yönetişim sektörüne uygun olarak o raporları, skorları paylaşmaları veya işte hepimizin bildiği gibi CSR dediğimiz kurumsal sosyal sorumluluk raporlarının açıkça paylaşılmış olması herhangi bir kurumun, şirketin diyelim ki şeffaflığını, bilgiliğini ortaya koyuyor. Şimdi kişi bazında buna baktığımız zaman ben bir tüketici olarak herhangi bir deneyimi paylaşmak isterseniz sosyal medyada siz de açıkça dürüst bir şekilde deneyiminizi paylaşmanız gerekiyor. Yani abartmadan, değiştirmeden, ahlak kuralları içerisinde, etik kurallar içerisinde bunu yansıtmanız gerekiyor. Şimdi herhangi bir tüketimin veya deneyimin etkilerini pozitif veya negatif olarak açıkça sunulması diyelim ki tüketici açısından da önemlilik arz ediyor. Hatta bazen işte gittiğimiz yerlerdeki otelleri, işte ziyaret ettiğimiz atraksiyonları biz değerlendirirken başıma gelen bir olaydan bahsedeyim. TripAdvisor beni iki kere ikaz ederek dedi ki çok negatif şey veriyorsun.
review veriyorsun. Tekrar burayı biraz düzeltip tekrar göndermemizi istediler. Bu bizim Çeşme'deki kaldığımız böyle villası olan işte tatil yeri gibi sunulan bir yerden bahsediyoruz. 3 sene önceki bir tatilimizden. Ben direkt olarak TripAdvisor'dan yazı yazmak durumunda kaldım. Çünkü bize verilen vaatle karşılaştığımız işte gerçek birbirine örtüşmedi. Buradaki sorumluluk anlayışı diyelim ki kurum seviyesinde, burada işletme seviyesinde verilen bilgiyle benim ümit ettiğim bilgi arasındaki farklılık çok yüksekti. Dolayısıyla buradaki sergilenen villa denilen yerde havuzun olmaması tabii garip bir düşünce. Yani şeffaflık olmadığı yerde dürüstlüğü de görmek mümkün değil. Şimdi birazcık birey işte seviyesine bu konuya baktığımız zaman aslında yüzlerce işte tüketiciler, işte influencer dediğimiz kişiler bilgileri paylaşıyorlar. Kalitesi olmayan veya işte samimi bir şekilde, şeffaf bir şekilde deneyimi paylaşmayan kimselerden kişiler uzaklaşıyorlar. Dolayısıyla bu gibi şeffaflığı yitiren kişi olabilir, kurum olabilir, risk yaratmış oluyorlar ve dolayısıyla kendilerine yönelen diyelim ki bağlılık veya loyalty diyelim veya işte marka işte seçkinliği veya işte seçme konularında kendi güçlerini kaybetme durumuna karşı karşıya geliyorlar. Şimdi ikinci konu ise birincisi şeffaflık falan diyoruz. İkinci konu da bana göre ki bunlar az da olsa bahsedildi. Sorumluluk ve üstlenme kapsamında ikinci nokta etik ve sürdürülebilir uygulamaları geliştirme. Çünkü etik çerçevesi içerisinde yapılmadığı müddetçe diyelim ki bu akıllı tüketicilik, sorumlu üreticilik ortaya gelmeyecek. Karar alıcılar mevcut kaynakların gelecek nesilleri de kapsayacak şekilde etik ve sürdürülebilir kullanmasını sağlamaları gerekiyor. Belki pek çoğunuz hatırlarsınız, Amerika'da ben doktora yaptığım yıllarda Carl Sagan diye birisi vardı. Kendisi Cornell Üniversitesi'nde astrobiyolog ve bilim iletimcisi birisi. Şöyle bir laf söylerdi, kendi kitabında da bunlar geçiyor. Biz bu dünyayı atalarımızdan miras almadık, çocuklarımızdan ödünç aldık. Bu düşünceyi, bu kültürü diyelim ki topluma yerleştirmek oldukça önemlilik alıyor. Şimdi banka sektöründen bir örnek vermek gerekirse diyelim ki bir banka sadece kısa vadeli karı değil de sosyal etkiyi de göstererek mikro kredi programları oluşturuyor. Bu krediler kadın girişimcilere veya düşük gelirli diyelim ki bireylere yönelik olabiliyor. Böylece finansal kapsayıcılığı desteklemiş oluyor. Bu da işte sürdürülebilirlik diyelim ki bir finans modelini ortaya getirmiş anlamına geliyor.
Evet hocam.
En sonuncu noktada şey diyebilirim hocam burada hesap verilebilirlik ve denetlenebilirlik. Çünkü burada compliance dediğimiz konu bana göre sürdürülebilirlik veya akıllı tüketicim arasındaki en büyük dengeyi sağlayacak işlerden birisi de hesap verilebilirlik ve denetlenebilirlik bir mekanizmanın yaratılmış olması gerekiyor ki bu işte o dediğimiz üretim ve tüketim ekosistemi içerisinde bu dengeyi sağlayıp yönetilmesi gerekiyor. Bunların hepsini destekleyecek önemli noktalardan birisi de eğitim.
Bu anlayış, akıllı tüketici olmak, akıllı üretici olmak, sorumlu tüketici olmak bir yerde eğitim gerektiriyor. Bu eğitim diyelim ki bizim formal eğitim sistemimizin içerisinde olduğu kadar aynı zamanda diyelim kurumsal seviyede seminer seviyesinde diyelim ki oluşturulması gerekiyor. Veya işte turizm açısından bizim yaptığımız gibi işte lokasyonlardaki verilen seminerlerde o duyguyu, o felsefeyi, o düşünceyi, yapıyı kişilere verilmesi gerekiyor, verilmemiz gerekiyor. Böylece akıllı tüketici veya işte sorumlu tüketici anlayışını, kültürünü topluma yaymamız gerekiyor. Teşekkür ederim Sinan Hocam.
Evet, Profesör Doktor Muzaffer Uysal, Massachusetts Amherst Üniversitesi Turizm İşletme Bölümü öğretim üyesi. Ama hocamız gerçekten çok kapsamlı bir değerlendirme yaptı ve sürdürülebilir ortak sorumluluklar geliştirmek ve uygulamaları düzenlemek sürdürülebilirliğin diğer adıdır dedi aslında. Akıllı tüketici olmanın altını çizdi. Burada sorumlu tüketici olmaktır dedi akıllı tüketici olmak. Ve akıllı tüketici veya akıllı üretici de aslında ürün veya hizmetlerin hem çevresel hem toplumsal etkilerini değerlendiren yaklaşımlardır dedi hocamız. Sonuçta sorumlu tüketim için olması gereken yaklaşımlarda tabii insan odaklılık, doğa odaklılık, çevre odaklılık, adalet odaklılık gibi aslında bir takım etiklerden bahsetti hocamız. Ve minimalist yaşamı öngören, israfı ortadan kaldıran yaklaşımların gerçek zenginlik olduğunu söyledi bir özlü bir söz olarak tabii. Tabii sorumluluklar değer zincirinin güçlü, dirençli, kapsayıcı olmasını hedeflemelidir dedi hocamız yine. Ve etik değerler, şeffaflık, hesap verebilirlik ve denetlenebilirliğin de çok önemli olduğunu söyledi. Bu gerçekten yani kuruluşların aslında veya bireylerin kendilerine olan güveni, yani ne yapıyorlarsa güveni ortaya koymaları için de çok önemli dört başlık. Ve akıllı tüketici olmalıyız, sorumlu üretici olmalıyız dedi ve bitirdi. Çok teşekkür ediyoruz Muzaffer Uysal hocamıza.